YouTube kanalı izleyicilerimize selamlar, sevgiler. Şehir gündemini, ülke gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Kendisiyle daha önceden programlar, sohbetler gerçekleştirmiştik. Mimar Haluk Saymaz aynı zamanda Altınordu Belediyesi Meclis Üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gündeminiz, konularınız önemli. Biz de dikkatle ne söyleyeceğinizi merak ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine meslektaşınız Mimar Nihat Şen, aynı zamanda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin bir yan kuruluşunun, Orkent'in Yönetim Kurulu Başkanı, bir projeyle ve genel konularla ilgili konuğumuz olmuştu. Ona da bir takım sorular sormuştunuz. Ben de sormuştum aslında. Park Melet Projesi, doğru söyledim değil mi ismini?
Evet.
Bu konuyla başlamak istiyorum dediniz.
Evet.
Ve başka konularınız da olacak. Söz sizde efendim.
Şimdi öncelikle şuna dikkat etmek lazım. Belediyecilik demek kamu hizmeti demektir. Yani kamuya hizmet edersiniz. Kamunun ihtiyaçlarını belirlersiniz, öncelik sırasına koyarsınız ve bunları da o öncelik sırasına göre uygulamaya başlarsınız ve uygularsınız ve millet de bu yapmış olduğunuz çalışmaları değerlendirir. Şimdi bir tek şey söyleyeyim. Yani Hilmi Güler, Sayın Hilmi Güler belediye başkanı seçilmeden önce işte üreten, çalışan ordu gibi bir sloganla sosyal belediyecilik yapacağını ileri sürerek evet, öyle bir şey söyledi.
Çalışan, düşünen, üreten.
Hani hiçbirisi olmadığı için aklımda kalmamış yani. Bir sosyal belediyecilik anlayışıyla belediyeyi yöneteceğini ileri sürmüştü. Şimdi yapmış olduğu uygulamalara şöyle bakarsak sosyal belediyecilik nerede? Yani en önemli konu bu. Sosyal belediyecilik. Şimdi şehrin merkez nüfusu 200 bin. Altınordu'nun merkez nüfusu 200 bin. Fatsa, Ünye onları hiç karıştırmıyorum. Sadece Altınordu üzerinde konuşacak olursak buradaki yapmış olduğu son dönemde, özellikle son bir yıl içerisinde yapmış olduğu uygulamalara bakın. Tamamen ranta dayalı ve rantın aslında milletin malı üzerindeki rantı birilerine ucuz peşkeş çekmek üzerine kurulmuş. Şimdi bir lansman yaptılar İstanbul'da yapılan Ordu günlerinde ve bir lansmanla işte Melet Irmağı'nın kıyısında eskiden mezbahane olan alan da bir proje, bir yaşam alanı tasarlamışlar.
Bir yaşam alanı.
Şimdi burası değil.
Proje güzel mi sizce?
Şundan dolayı değil. Ben kimsenin, hiçbir mimarın tasarımını eleştirmem. Şimdi güzellik Kavramı görece bir kavramdır. Şimdi işlev açısından bakmak gerekir. Bu arazi bir kamu arazisi midir? Kamu arazisidir. Kamu arazisinde bina yapabilir misiniz? Yaparsınız tabii ki. Gerekler, ihtiyaçlar olduğu müddetçe. Ancak burada kamuya ait alanlar da tasarlarsınız. Bir meydan tasarlarsınız. O meydanın etrafında bir kümelenme oluşturabilirsiniz. Bazı kamusal alanlar tasarlarsınız. Yani işte dersiniz ki burada biz kongre merkezi koyuyoruz. İşte burada bir sergi salonu koyuyoruz. Ne bileyim burada işte şunu koyuyoruz, bunu koyuyoruz. Hani gençlerin gelip oturacağı bilmem ne koyuyoruz. Ya sen ne yapıyorsun? Pasaj. Yaptığın pasaj AVM bile değil. Peki bunu yapıyorsun, ne oluyor? Piyasa fiyatının altında bir bedelle buraları satıyorsunuz. Peki satıyorsunuz. Buraları kim alıyor kardeşim? Kim alıyor yani bunları? Hani sen burada dedin ki kardeşim biz işte büyük bir hizmet veriyoruz. Vizyon katacağız dediler şehre. Ya ne vizyonu katıyorsun abicim? Milletin elindeki şeyin üzerine rant koyup o rantı parası olana peşkeş çekiyorsun. Başka bir şey yok. Ya bu dükkandan gidip de şimdi Gölköy'den gelmiş işte Şahincili'ye yerleşmiş bir vatandaşın oğlu gelip alabiliyor mu? Alamıyor. Kim alıyor? Parası olan alıyor. Ne oldu şimdi? Ucuza mal satıyorsun. Kim alıyor? Zengin alıyor. Ya bunun bir mantığı yok. Ben şimdi diğer konulara hiç girmeyeceğim. Hani imara aykırıdır, yönetmeliklere aykırıdır, tasarım açısından sorumludur, mevki açısından sorumludur, trafik açısından 1000 kat sorumludur. Bakın köprünün ayağına bu binayı yapacaksınız. Onun önündeki trafiği nasıl düzenleyeceksiniz? Nasıl düzenleyeceksiniz? Ya bu memleketin karayolları Genel Müdürlüğü'nün bölgedeki elemanlarını, müdürlüğünü bu kadar umursamayan başka bir belediye dünyada yoktur ya. Karayolları ne, hangi konuda bunlara yapma dedikçe bunları yapıyorlar arkadaş. Yani böyle bir şey görülmemiştir ya. Ha şimdi projeyi başkası mı çizsin? Kim çizerse çizsin kardeşim. Bu proje gerekli midir? Öncelikle sorulması gereken soru budur. Ama işin mantığının net çözümü şudur. Bu araziyi satmaya çalıştılar. Paraya ihtiyaçları var. Satmaya çalıştılar. Satamadılar. Şimdi bu vesileyle kendi ihtiyaçları olan parayı toplamaya çalışıyorlar. Ben alanlara söylüyorum.
Tekrarlar mısınız bunu? Çok önemli bir tespit bu.
Evet.
Bu alanı 50 milyona satışa çıkacaktı.
Evet, satamadılar.
Satamadılar.
Şimdi bu vesileyle bu parayı toplamaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu kadar. Burada yoksa işte hizmet edeceklermiş falan filan. Şu anda Hilmi Güler'in ve ekibinin tek bir derdi var. Seçime kadar gerekli olan parayı temin etmek. Başka bir dertleri yok. 2 milyar borcu var belediyenin. 2 milyar borcu var.
Eski parayla 2 katrilyon.
Evet. 2 katrilyon borcu var. 80 parseli şu anda satışa çıkarmış durumda. Bir iki parselde de inşaat yapıyor. Ve satışa çıkardığı parsellerin toplamına bakın, tam 2 milyar.
Dertleri ne? Şimdi dediler ya gelirken, işte beldeyi yıkacağız, vatandaşın sırtına hiç yük binmeyecek, işte şu yapacağız, bu yapacağız, gelir üreteceğiz falan.
Beldeyi yıkınca vatandaşın sırtına bir borç bindi mi?
Bindi. Çok da güzel bir borç bindi. Yakışıklı tarafından. Şimdi mesele şu. Parayı çarçur ettiler, yediler, içtiler, makam arabaları, liyakatsız insanları görevlere atayıp maaşlar ödediler. Paralar çarçur edildi, hiçbir işe yaramadı. Belediye 2 milyar borca soktular. Şimdi vatandaşın kullanımına tahsis edilmesi gereken alanları satıp diyecekler ki bakın biz belediyeyi de borçsuz devrettik. Halbuki yaptıkları şey devletin malını satmak, vatandaşın malını satmak.
Bütün bunları yaparken de sizin iddianıza göre yaparken de ben artık tarafsız bir yayıncılık yapmak durumundayım.
Evet, evet, evet.
Yeni çıkan sosyal medya yasasına göre onların da cevap hakkı saklıdır. Konuyla ilgili cevap verebilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şu konuya da ben soruyorum. Bütün bunları yaparken ya işçinin ya şu sendikayla yapılan anlaşmasıyla ilgili 1000 liralık maaş farkını ödemediler.
Hocam kimlere neler ödediler ya? Kimlere neler ödediler?
Sizin iddianız vallahi.
İşçiye niye ödemiyor? Ben biliyorum hepsini.
Evet.
Bana isteyen istediği soruyu sorabilir, hepsinin de cevabını veririm. Hiç öyle şey yok.
Havadan para mı ödediler?
Tabii neler ödediler. Şimdi en önemli nokta,
Çok ilginç, kusura bakmayın, ilk kez duyuyorum. <laughs> Buna geleceğim.
en ilginç noktayı söylüyorum.
<laughs> Haluk abi.
En ilginç noktayı söylüyorum.
Evet.
Bu sattıkları yerlerin hepsini, bu satmaya çıktıkları yerlerin hepsini Altınordu Belediyesi sınırları içerisinde hepsini CHP'li belediyeler bıraktılar.
Daha sonra
O en çok böyle eleştirdikleri rahmetli Kazım Türkmen bıraktı bu sattıkları yerlerin hepsini. Şimdi işte buraları satıp çarçur ettikleri paralardan oluşan borcu kapatmaya çalışıyorlar. Bir kere insanda bir utanma olur. Bir utanma olur yani insanda. Anlatabiliyor muyum? Bu iş öyle değil. Ondan sonra efendim CHP ne yaptı? İşte bu sattığın yerleri CHP bıraktı sana. Bu sattığın yerleri sana CHP bıraktı. Şimdi herkes
bir önceki Enver Yılmaz'ı eleştiriyorduk. 3-4 tane yer için. Şimdi bunlar tamamını satıyorlar diyorsun.
ya şimdi Enver Yılmaz'ı da eleştirebiliriz. Fakat ben eleştiriyorum. Ben Enver Bey'i şahsen de tanıdığım için eleştirmekte bir sıkıntı yok.
Evet. Ama
Söylerim de istediğimi. Ama haliyle insan bir öncekiyle bir sonrakini kıyaslıyor. Biz öncekinde yaptığı hareketlerden dolayı Enver Yılmaz'ı kıyasladık ve eleştirdik. Eleştirilerin kimine cevap verdi, kimine cevap vermedi. Ama bir insan mukayese yapma ihtiyacı duyuyor.
evet.
Ben sana söyleyeyim şimdi, bir mukayese edelim. Enver Yılmaz görev yaptığı 4,5 yıl sonunda belediye 300 milyon lira borçla bıraktı mı? Bıraktı. 300 milyona neler yaptı? Boztepe'ye yol yaptı. Doğru mu?
Doğru.
Köprübaşı meydanını düzenledi mi?
Düzenli.
Düzenledi. Cumhuriyet Mahallesi'nin komple asfaltları, kaldırımları yapıldı mı?
Yapıldı.
Yapıldı. Yani parkeler söküldü, altyapılar yapıldı.
Evet.
Cumhuriyet Mahallesi'nde keza aynı şekilde, Akyazı'da keza aynı şekilde sahil düzenlemeleri.
İlçeler.
Beğeniriz, beğenmeyiz.
Ünye Limanı'nın ilk projesi.
İlçelerdeki yatırım, Ünye, evet, yapılması.
Evet.
İşte ben mesela çok eleştirdik, mahkemeye verildi, davayı da kazandık ama sahil doldu.
Sahil yolu.
Yani buralar yapıldı.
Evet.
Ne kadar zaman içinde yapıldı?
Yapıldı.
4,5 yıl sene içerisinde yapıldı.
4,5 yılda.
Ve ne kadar borç vardı? 300 milyon.
300 bin. Şimdi
Şimdi 2 milyar borç var. Arada 1 milyar 700 milyon lira fark var.
ne yapıldı?
Bana Ordu'da bir Allah'ın kulu çıksın, 1 milyar 700 milyona şunları yaptık desin.
Kano Park yapıldı. Ruhsatı yok.
Yok.
Kazlar kesildi. Ördekler yenildi. Bir yumurtadan bahsediyorlar. Geçen de bir uzman dedi ki evet.
Ya televizyona çıktığında, televizyona her çıktığında tavuktan, ördekten ve koyundan bahsediyor. Ya sen belediye başkanısın kardeşim ya. Şu anda Altınordu'da 60 tane mahallede su yok. Sen gittin bilmem nereye baraj, su göleti yaptın, şunu yaptın, bunu yaptın. Geçen gene AK Partili birisine bunları söylediğim zaman haklısın dedi. Haklısın dedi. DSİ'den gelen adamı genel sekreter yaparsan dedi gölet yapar dedi. Onun dedi işi dedi burada dedi su vermek değil ki dedi. Haklı. Yani liyakat dediğimiz şey budur yani. Bu işleri yürüteceksin.
Evet.
Kimle yürüteceksiniz? Şimdi bütün bunların içerisinde kalkıyorsun diyorsun ki ben buraya bina yapacağım. Yap. Yap da kardeşim, bu bina lazım mı? Kime lazım? Yani bu bina kime lazım? Şimdi oradan
Belli başlı kişilere adrese teslim mi yapılacak?
ya inanır mısın? Metrekaresi 17 bin liradan daire satan müteahhitler gittiler oradan metrekaresi 15 bin liradan dükkan aldılar ya.
Nereden?
Şeyden, Park Melet'ten.
Evet.
Ya diyorum ki adama, ya sen 17'ye satarken 15'e satıyor adam. Demiyor musun ya sen nasıl 15'e satıyorsun bunu diye.
Ben de bunu eleştirdim. Nihat Şen'e de sordum, Sayın Şen'e de. Dedim ki belediye şimdi de müteahhitlerle mi rekabete girecek?
Evet. Rekabete girmek ayrı bir konu. Bakın ticaret
Aynı sektörde ticari faaliyet yapması hata.
aynı sadece o konuda değil ki. Her konuda ticari faaliyet yapıyor.
Turizm, kafe.
Boztepe'de bir sürü yeri kiraya vermiş. Arka tarafında kendisi yer yapmış. Başka bir işletmeci daha getirmiş. Adamlarla rekabete sokmuş.
Şimdi Sayın Hilmi Güler'in billboardlarda yazıları var. Yeşil ekonomiyi başlattık.
Evet, onun ne olduğunu ben çözemedim.
Ben de çözemedim.
Ben bilemedim.
Yani bu konuyla ilgili
Yeşil ekonomi şu olabilir. Arazileri satmadan önce üzerindeki ağaçları kesip satıyorlar. <laughs> Yeşil ekonomi o olabilir.
<laughs> bu olabilir.
Olabilir.
Peki hızlanalım.
Evet.
Park Melet'le ilgili söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Park Melet'le ilgili söyleyeceğim muhalefetim var ama şey konusu ayrı.
Bu konuda muhalefetim var diyorsunuz.
En önemli nokta şu.
Evet.
Milletin kafasında farklı bir düşünce var.
İnfial oluşmasın.
Düşünce var. Millet şöyle diyor. Yani Büyükşehir Belediyesi kendi tasarrufunda bulunan arsada ruhsat kesebilir.
İstediğini yapar.
Kendi ruhsatını kesebilir. Haklılar, doğrudur. Ama Belediyenin kendi malı değil artık Park Millet. Onu bir özel şirkete, belediye şirketi bile olsa özel şirkete devrettiler ve bu özel şirket üzerinden ruhsat alınacak.
Orkent'e.
Bu ruhsat için Altınordu'ya gelmek zorundalar.
Evet. Çok önemli bakın. Orkent, Melet, Park Melet projesiyle ilgili Altınordu Belediyesi'ne geldiğinde ne olacak?
Altınordu'ya gelmek zorundalar. Aynı şeyi İmam Hatip'teki Zübeyde Hanım Caddesi üzerinde yaptıkları bir işhanı var. Bir yer var. Aynı hileyi orada da yaptılar. O bir kaçak inşaattır. Tabii Aşkın Tören burada suçludur. Yani bunun üzerine gitmiyor. Bunu mühürlemesi lazım.
Mecliste söylediniz mi bunu? Çok şey bir iddia.
Tabii söylüyoruz, her zaman söylüyoruz.
Evet.
Bunu mühürlemesi lazım. Bunu mühürlemediği için o da bu konuda suç ortağıdır. Bu da aynı şekilde iddia değil.
Çok sert bir iddia oldu bu.
Ben yüzlerine karşı söylediğim için ben bunu söylememde hiçbir şeyim olmaz yani.
Evet.
Sıkıntım olmaz. Bu da aynı şekilde Altınordu Belediyesi'nden gelip ruhsat almak zorundadır. Bunun dışında burada bir inşaat yapılırsa bu inşaat kaçak inşaattır.
Peki bu imar planı iptal edilir mi? Görüntü ne?
Ya o da ilginç bir konu tabii. Bu imar planıyla ilgili olarak çalışmalar biliyorsun 3 senedir sürüyor. Hala bitmedi. Acele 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 dediler, yaptık en son düzenlemeleri tekrar Büyükşehir'e gönderdik. Geçtiğimiz meclis gündemini almadılar. Acele, madem aceleniz vardı hemen geçirseydiniz kardeşim, yüzlerce insan bekliyor.
Özellikle şu Durugöl'le ilgili olan kısım hala gelmemiş.
Durugöl ayrı, Durugöl ayrı hikaye hocam.
Evet.
O zaten hiç gelmedi.
Evet.
Onu getirme şansları da yok.
Niye getirmiyorlar?
Onu nasıl getirecekler ki?
Karşı tarafa adama ne söz verdiler arsa sahipleri?
Adama ne söz verdikleri önemli değil. Nöbetçiler var orada.
Evet.
Altınordu Meclisi'nin nöbetçileri var. Bekliyoruz biz orada. Gelsin.
Evet.
Getirsinler kardeşim.
Görelim diyorsunuz.
Getirsin görelim.
Tamam. Şimdi süreyi de hızlandıralım diye diyorum.
Evet.
Eski otogar.
O en sevdiğim yer. Şimdi efendim eski otogar, bir şey söyleyeyim ben size. Şimdi bu eski otogar hakkında hiç kimsenin bir anısı yok mu bu şehirde?
Evet. İlk üniversiteye gidişimiz, askere gidişimiz, balayına gidişimiz.
Yani ne ayrılıklar, ne ayrılıklar yaşandı, ne kavuşmalar yaşandı.
Bir tabii ne, evet. Niye kimsenin sesi çıkmıyor?
Askere çocuklarını gözü yaşlı gönderip tezkereye gelenleri gözü yaşlı karşılamadınız mı kardeşim?
Gurbete, Almanya'ya, acı vatana tabii.
Çocuklarınızı Almanyalara, şuralara, buralara göndermediniz mi?
Evet.
Geceleyin oralardan gelip geçen otobüsleri beklemediniz mi?
Evet.
Sabaha karşı inip orada bir çay ocağında oturup beklemediniz mi? Hiç mi anınız yok kardeşim ya? Hiç mi anınız yok yani? Şimdi bir anda geldiler, biz burayı işte bakanlığa veriyoruz. Bakanlığa verme hikayesi de şöyle. Bakanlığa vermediler. Bakanlık ellerinden aldı burayı.
Tabii o toplantıyı detaylarını anlattım ben.
Niye? Evet.
Çevre ve Şehircilik Bakanı geldi.
Niye aldı?
Bir proje gösterdiler. Bakan tepki gösterdi.
Evet.
Böyle binalar olur mu dedi. Ama sonra nasıl olduysa pat diye bu.
Ha, o şöyle şimdi.
Evet.
Merkezi hükümetin şöyle bir yapısı var. Kentlerdeki rantı o kentin yerel yöneticilerine bırakmıyorlar. O rantı kendileri alıyorlar.
İddia ediyorsunuz. Bu iddiaya da cevap verebilirler.
İddia bu. Yaşananlar bu.
Evet.
Şimdi geldi burayı, beğendi arsayı. Burada büyük bir rant var dedi. Bakanlık el koydu. Şimdi bakanlık burayı kafasına göre tasarlıyor işte. Dedi ki şimdi oraya biz dedi büyük bir AVM yapacağız dedi. Yanına da küçük bir tane dedi şey yapacağız. Bir de küçük bir yeşil alan. Ne otopark düşünülmüş, ne trafik düşünülmüş. Arkasında da 449 tane konut yapacağız. 449 tane konutu da yüksek fiyattan çakacağız millete. Olacak gidecek. Biz buradaki rantı toplayacağız. Ankara'da yiyeceğiz. Hikaye bu. Bak, bozulmadı.
Niye bozuldu sizce?
Şimdi bu proje askıda şu anda. Ayın 18'inde askıdan iniyor. Askıdan indiği anda Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nde askıdan indiğinde itiraz varsa bu itirazlar değerlendirilecek. Ondan sonra uygulamaya geçecek ve bakanlık bu inşaatı yapacak. Şimdi kamuoyunda bir sessizlik var. Ne?
Ama Büyükşehir'e devredildi burası diye bir öyle mi?
Yok hikaye hocam, ne devredildi? Yok öyle bir şey.
Evet.
Yok öyle bir şey.
Peki oradaki STK'lar itiraz edecek mi? Siz ya da bir mimar olarak meclisi.
Ya ben bizim partinin itiraz edeceğini biliyorum. Yani bizim partinin itiraz edeceğini biliyorum.
Evet.
Bazı Mimarlar Odası'nın falan da itirazla ilgili bir şeyi var zannediyorum, hazırlığı var.
Hazırlığı var diyorsun. Evet.
Bazı özel şeylerin, arkadaki hak sahiplerinin de itirazları var.
Evet.
Buraya itirazlar edilecek ama ben itirazların bir netice vereceğini düşünmüyorum.
Yani şehrin ortası yine beton blokları.
Evet, beton blok yapılacak.
Evet.
Şimdi benim önerimi de söyleyeyim. Hani bir şey eleştiriyoruz ama önerimizi de söyleyeyim. Benim önerim şudur. Mevcut bina eğer bugünkü yapı denetim sistemine uygun değilse yıkılıp aslının aynısı yerine yapılıp burayı bir sergi salonu,
<coughs> İnsanlardan resim isteyip.
bir sergi salonu haline getirebiliriz. Bahçesi olduğu gibi o alanı bir bahçe haline getirip buranın insanların gelip oturup dinleneceği, belki bir iki tane ticari işletme koyup küçük, öyle işte maksimum 5 metre yüksekliğinde ticari işletme koyup halkın hizmetine, kamunun hizmetine sunulmasından yanayım. O binayı koruyarak hiç olmazsa memleketin anılarına, hafızasına sahip çıkmış oluruz. Buradaki süremizi açtık herhalde, bilmiyorum ama şimdi buradaki en önemli nokta şu: kentimizin hafızasına saygılı değiller.
Evet, olsun, hızlanalım.
Tarihe saygılı değiller. Bunlar için tarih demek Osmanlı'da başlıyor. Osmanlı'dan sonra yapılmış hiçbir şeye saygı duymuyorlar. Burada çünkü yaşamamışlar. Yani 19 Eylül stadyumunu yıkıp, işte terminali yıkıp, işte burada Mıdı'yı yıktılar, Çarşamba Pazarı'nı yıktılar.
19 Eylül'e geleceğim.
Buralarla ilgili hiçbir anıları yok. Ve kendilerinden önce yaşanmışlıkları yok etme hevesindeler. Muhafazakarlıkla dindarlığı karıştırıyorlar. Muhafazakar demek, muhafaza etmek demektir. Neyi muhafaza ediyorlar? Cumhuriyetle ilgili ne varsa Muhafaza etmiyorlar. Yıkıyorlar, yerine yeni bir şey yapmanın peşindeler. 19 Eylül Stadyumu. Bu programa başlamadan önce konuşmuştuk. Yani burayı yıkıp Millet Bahçesi yapacaklar. Birincisi şu. Millet Bahçesi'nin detayları nedir? Ya bir iş yapmaya başladığın zaman millete niye anlatıyorsun? Yani şu anda çık de ki kardeşim hazırladık projeyi. Şu millet bu konu üzerinde bir tartışsın, bir fikir söylesin bakalım. Ne yapacaksın sen? İki, ya şimdi bu 19 Eylül stadyumunda hiç mi anınız yok kardeşim ya? Ya bu Banik Ostrava'yı 2-0 yendiğiniz maçı torunlarınıza nasıl anlatacaksınız? Ya ne diyeceksiniz yani? Şuradaki çayırlıkta yendik mi diyeceksiniz? Yani hiç kimse izlemedi mi Banik Ostrava maçını burada? Ha? Burada Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u konuk etmediler mi? Hajduk Split gelmedi mi buralara? Ya bu şimdi neyin nesidir? Ben anlamıyorum yani. E sen şimdi o binayı korusan, orayı korusan, orayı spor okulu haline getirsen, yeni sporcular yetiştirsen, öyle hazırlırsan. Ya nedir yani? Şimdi bu İngilizler Old Trafford'u geri zekalı mıydı da yıkmadılar yani? Ha? Wembley'i aptal mı bunlar yıkmadılar? E ben mesela Galatasaraylıyım. Ben Galatasaraylıyım. Ben ama Fenerbahçe'yi alkışlıyorum. Niye? Şükrü Saracoğlu'na sahip çıkıyorlar. Ya sen Ali Sami Yen'i yıktırdığında ne oldu yani? Trabzonlar Avni Eker'i yıktırdılar.
Evet.
Ne oldu şimdi?
Evet. Bu yüzden diyorsunuz 19 Eylül'ün korunması gerekiyor.
Şimdi evet, korunması gerekir.
Evet. İmarla ilgili iptal edilebilecek diyorsunuz.
İmar konusunda şöyle bir durum var. Biliyorsunuz buraya STK'lar dava açmışlardı. Bu davaların gelişmesi neticesinde bilirkişiler geldi, raporlar düzenlediler ve gelen bilirkişi raporları belediyenin aleyhine düzenlendi. Yani bu aslında bilirkişileri çok övünerek dolaşıyorlardı. Biz ayarladık falan filan diye. Ve bilirkişi raporları aleyhe geldi.
Özellikle 2-3 tane projede onların aleyhine veriyor olması bu projenin...
Evet. Aleyhine verildi. Evet.
Ama peki bu orduyu kilitlemez mi? Düşünsenize, sektördesiniz.
Evet.
Mühendisler var, mimarlar var, müteahhitler var, elektrik işçisi var, emlak konut işi yapanlar var, malzeme satanlar var. Yani şehrin kilitlenmesi demek.
Şimdi bakın.
Bunun sorumlusu biz değiliz diyorsunuz.
Kilitlenme biz değiliz bir. İkincisi kilitlenme olabilir. Türkiye'de pek çok şehirde bu kilitlenmeler yaşandı ama bu kilitlenmeleri gene yerel yönetimler, mesela mimarlar ve mühendisler açısından, müteahhitler açısından kendisi yerelde bu sorunları çözdüler. Bizde burada bir gene farklılık var. Bakın 2,5 senedir burada proje çizilemiyor. Hem Büyükşehir Belediyesi hem Altınordu Belediyesi sayısız proje çizdirdi. Bu projelerin hepsini Ankara'da çizdirdiler. Bu şehirde 200 tane mimar var. Aç geziyor mimar arkadaşlarımız. İşsiz, parasız, pulsuz dolaşıyorlar 2 senedir. Ama belediyelere gidin bakın, bütün projeler Ankara'da, İstanbul'da çizdiriliyor. Birilerinin tanıdıkları.
Evet.
Buradaki mimarlara proje bile çizdirilmedi. Bunlar bile yapılsaydı burada bu sıkıntılı dönem mimar mühendisler açısından aşılabilecek bir uygulama haline gelebilirdi. Ama ne yaptılar? Ellerinde ne kadar proje varsa, ne yapıyorlarsa Ankara'da ve İstanbul'daki bürolara çizdirildi.
Evet. O yüzden diyorsunuz.
Şimdi Daha sıkıntılı bir dönem gelir mi? Evet, gelir. İptal olursa gelir.
O zaman peki bu arada alınan projeleri devam eder mi?
Hiçbir şey devam etmez.
Hepsi durur diyorsun.
Hepsi durur.
Oo, dehşet bir iddia. Peki Ünye Limanı ile bitirelim.
Hocam Ünye Limanı ile ilgili Ünye Limanı'nda şöyle oldu böyle oldu tartışmasına girmeyeceğim. Bu konuda daha önce Sayın Faruk Menderes İmamoğlu yeterli açıklamaları yaptı. Bu konuya girmek benim için haddimi aşmak olur ama benim diyeceğim bir tek şey var. Ünye Limanı'nı tam bir sene kiralamak, 30 yıllığına kiralamak, satmak, devretmek üzerine her türlü şeyi yaptılar. Burada bütün alacaklılarına işte burayı devrediyoruz, 30 milyon dolar gelirimiz olacak, borçlarımızı ödeyeceğiz dediler. Bak ve olmadı. Buraya ihaleye giren bile olmadı. Sonunda da tuttular sanki yeni yapmışlar gibi, Roro limanı yapmışlar gibi büyük bir açılışlarla bilmem nelerle. Ya bu kadar ikiyüzlülük olmaz ya. Ya bıktık usandık artık arkadaş ya. Yani her şeyin bir gerçeği var, bir doğrusu var. Yani herkes her şeyi de biliyor. Ama benim burada bir küçük de sitemim olacak.
Lütfen.
Sitemlerimden bir tanesi Aşkın Tören'edir. Kendisine söylediğim için burada söylüyorum. Kendisiyle ilgili plan Büyükşehir'de oylanırken meclis toplantısına katılmamasını asla affetmeyeceğim. Kendi hazırladığımız planı savunmayışını unutmayacağım ve herkese de anlatacağım. Bu kabul edilebilir bir şey değil. İkincisi,
Tepki olamaz mı?
nasıl?
Çünkü iki aynı siyasi parti.
Tepki öyle gösterilmez. Tepki kavga ederek gösterirsiniz. Bu bir tepki değil. Yani ben meclis toplantısına ben size küstüm oynamıyorum.
Şimdi valla siz solda, yok yok siz solda siyaseti yapıyorsunuz ya, belki onların bakış açısı farklı olabilir diye.
Evet. Hocam öyle bir yani
Sadece şey yapıyorum çünkü ben de sizin gibi zaman zaman çeşitli kaynaklardan bilgi almaya çalışıyorum. Onlar da çok mağdur oldukları yönünde.
vallahi Sayın Aşkın Tören tepki nasıl gösterilirim bizzat şahididir.
Evet. Evet.
Tamam mı? Evet. Burada saklıdır.
Hepsinde cevap hakkı saklıdır. Evet. Sonra evet.
Bu bir şey daha şu.
Lütfen.
Özellikle 2014'ten itibaren iktidarı ele geçiren, yerel iktidarı ele geçiren AKP'nin uygulamalarına en çok karşı çıkması gereken bu şehrin sokaklarında ayak izleri olan insanlardır.
Büyükleri, akilleri, söz sahibi olan
Evet, akilleri, sosyoekonomik hayatında söz sahibi olan insanlardır. Sırf korkarak bu insanların bu yaptıklarına sessiz kalmaları kabul edilebilir değil, hazmedilebilir de değil. Sonuç itibarıyla bu şehirde herkesin anısı var, ayak izleri var. Babalar, ya babasının hizmet ettiği yerler var. Yani anlatırken ya benim babamın şurada dükkanı vardı diyen adam, işte eski fotoğraflar, ordu fotoğrafları yayınlandığında aa bak abim, abi işte amcam, şu bu diyen insanlar, evet, bu sessizlikleri kabul edilebilir değil.
diyen insanların elini daha fazla taşın altına koyup sesini yükseltmesi gerekiyor. Ben de katılıyorum bu konuda. Evet.
Mimar Haluk Saymaz, süre 15 dakikaydı, 25 dakika oldu ama yine de yetmedi. Onu da söyleyelim. Onu da nezaketine sığınarak hızlandırdı.
Seyirciler kusuruma bakmasınlar.
Konuları kendisi belirledi, iddiaları kendisi söyledi. Sorumlu yayıncılık ve yeni çıkan sosyal medya yasası içerisinde bununla ilgili ismi geçenlerin cevap hakları saklıdır. O iddiaları dile getirdi. Ben şu Ordu Spor meselesini önümüzdeki günlerde gündeme getirmek istiyorum. Artık şu Ordu Spor'daki kaosun da bitmesi ne inananlardanım.
Evet.
Yok şu Ordu Spor, bu Ordu Spor, öteki Ordu Spor değil. Artık tek bir Ordu Spor, tek bir çatı altında yine akillerin bir araya gelerek
Bu ayrıştırıcılık mantığından kurtulmamız lazım.
mantığını, zihniyetini kurtulmamız lazım. Evet, keyifle dinlediniz umarım. Yorum, takdir, kamuoyunun ve sizlerin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.